Seni görmek güzel sevgili kardeşim.
Seni de sevgili kardeşim. Gökhan nerede?
Sevdiğim adam artık bir avuç külden ibaret.
Kim yaptı bunu?
Türkler.
Kim?
Türk dışişlerinden Neslihan Erdemsoy.
Bir kadın.
Türk istihbaratını kullandı.
Beni neden çağırdığın şimdi anlaşıldı.
O Neslihan Erdemsoy'un en mutlu gününde tebessümünü bir avuç küle çevireceğim. Anton, benimle misin?
Şu kırık parçalar kadar düşmanım da olsa kanımın son damlasına kadar yanındayım kardeşim.
İşsiz. Yeni hücre. Horus'tan sonra gelen ikinci isim.
Faaliyet alanı?
Nasıl ya? Şimdi Balkanlardan sonra da Kıbrıs'ı mı karıştıracak bu namussuzlar?
Tam olarak öyle değil.
Amaçları ne peki?
Kıbrıs üzerinden Orta Doğu'ya ulaşma niyetindeler.
Tabii bunu yapabilmeleri için önce bizi etkisiz hale getirmeleri gerek.
Ya şimdi çok ağır söveceğim de. Affedersiniz. Bu namussuzlar bizi nasıl ortadan kaldırmayı planlıyormuş?
Kıbrıs'ta bir silah sevkiyatı gerçekleşecek. Orta çaplı. Mobil bir nükleer silah.
Ulan bunlar ne namussuz adam ya. Ne kan içmeye doydular ne katliam yapmaya. Hani dayı bunlardan birini bir elime geçirsem var ya. Hı.
Bu yüzden müşavirin sorgusu çok kritik. Sevkiyatın bilgisini ondan almamız lazım.
Çünkü para trafiği ondan geçiyor.
E o zaman bize Kıbrıs yolu göründü. Doğru muyum abi?
Vakit kaybetmeden harekete geçelim. Ha?
Laz'la Kıbrıs Emniyetiyle irtibata geçelim. Durum bilgisi ver. Koordineli çalışmamız gerekebilir.
Anlaşıldı.
Kıbrıs'ta, Kıbrıs'ta bir vakıf var. Horus hücrelerine yapılan eş zamanlı operasyonlarda ele geçiren belgelerde adı geçiyor. Bir baksan iyi olur.
Uzay, dernek yöneticisiyle bir görüşme ayarlar mısın?
İlgileniyorum.
Şirket müşaviri aldığımızı fark etmeden ondan doğru bilgileri almak zorundayız. Yoksa sevkiyat iptal olur. Ve biz de her şeye sil baştan başlamak zorunda kalırız.